Just to start a pop. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Deniz Bunu Yap çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda yorumlarınızı yazacaksınız. Ben yarın ya da 2 güne kadar o yorumlar birikecek işte. Sonra da bir videoda bütün yorumları yapacağım. Yapamazsam cezayı çekeceğim arkadaşlar. O yüzden yoruma Deniz Bunu Yap hashtag ile bir görev yazacaksınız. Şimdi size karakterlerimi gösteriyorum. Shelly, Colt, Bull, Brock, Dynamike, El Primo, Frank, Jesse, Sandy, Nita, Poco, Rico, Penny, Darryl, Barley, Rosa, Piper, Bo, Emz, Tick, Carl, 8-Bit, Jean, Bibi, Tara, Bea, Pam, Sprout, Jackie, Nani. Arkadaşlar, karakterlerim bunlar. Bu karakterle birisini seçerek Deniz Bunu Yap hashtag ile yorumlara görevler verebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.